GÖNEN GÜÇLÜ EMLAK takipçilerimiz, merhabalar. Bugün yine sizlerle beraber Balıkesir Gönen, Koru Değirmen Mahallesi'nde güzel bir e, tarlanın çekimi için geldik. Hatta iki tarlamız var burada. Bir tanesi bin altmış metre, diğeri de beş yüz otuz metre. Ana yola cephesi var. E, asfalt değil, tar iki köyü bağlayan yolumuz. Yanından kanal geçiyor. E, tarlanın ön tarafında drenaj var. E, yanında hemen dibinde elektrik direkleri var. E, burası Gönen'e üç kilometre mesafede. Ana asfalta ise dört yüz metre mesafede. Bu muhteşem iki tane tarlamız e, Gönen Güçlü Emlak'tan satılıktır. Fiyatı iç açıklamalar kısmında belirtiyoruz. Lütfen oradan bakınız. GÖNEN Güçlü Emlak'ı takip etmeyi unutmayın. Beğenileriniz için teşekkür ederiz. Güçlü Emlak'ta kalın, yatırımda kalın, hoşça kalın.